B G'yi devam ettiriyorum. Tabii ki bir kenarortay elde ediyorum. Şurası altmış derece. A G'yi de aynı doğrultuda devam ettirerek bir kenarortay elde ediyorum. Ve şu noktadan paralel çiziyorum. B G'ye paralel çiziyorum. Yani B G C üçgeninin orta tabanını elde ettim. Buralar sekiz sekiz oldu. on ise burası beş oldu. Ve paralel olduğu için altmış iken burası da altmış oldu. Şuraya y dersem ben tabii x köşe olan uzaklık olduğu için iki y olacak. sekiz, beş aradaki açı altmış. Buradan dikinerek biz y'yi hesaplayabiliriz. Daha güzel görünsün diye şuraya kenara üçgeni tekrar yazıyorum. Şuradan bir dikiniyorum. Burası otuz derece oldu. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört olacak. Tabii ki tamamı beş. Burası dört ise buraya bir kalıyor. Burada da bir dik üçgen var. Ve altmışın karşısı da dört kök üç. Y kare dört kök üçün karesi yani on altı çarpı üç kırk sekiz artı birin karesi bir kırk dokuz. Y yedi. Y yedi ise x ikiye eşit olduğu için on dört.